Mustafa'cığım, bana kartıma para atarken yardımcı olur musun bebeğim?
Ha, evet.
Kartı al. İlk önce koy oraya. Heh, bu parayı al. At oraya bebeğim.
Aha.
Aç parayı, aç. Aç. Tamam. Gördün mü parayı nasıl kaptı hemen? Oldu mu?
Hı
Aferin. Aferin sana. Mustafa bana çok büyük yardım etti kartımıza para yüklerken.
hı.
Mustafa'yla biz otobüse bineceğiz ve evimize gideceğiz. Değil mi Mustafa?
Hı hı.
Seviyor musun otobüste yolculuğu?
Evet.
Biz neredeyiz şu an Mustafa?
Şu an otobüs durağındayız.
Evet, şu an biz otobüsleri bekliyoruz. Biraz sonra otobüs kalkacak ve Mustafa'yla otobüse binerek evimize gideceğiz. Tamam, daha koymana gerek yok anneciğim. Tamam. Tamam, şimdi kartımızı elinde sıkıca tut. Kaybetme. Otobüse bindiğimiz zaman kartımızı basarak geçeceğiz. Tamam mı anneciğim? Hafta sonu anneanneye gelmiştik. Anneannesini gördük Mustafa'nın.
Sonra Avaş ablamlar, sonra sonra
Teyzelerini, dayısını ve kuzenlerini gördük, ziyaret ettik.
Esra ablamlara gördük, sonra gittik.
Efendim?
Sonra Esra ablamlara gittik.
Evet, sonra Esra ablasına gittik Mustafa'nın. Esra ablasını, Betül ablasını, Elif ablasını gördü.
İki gün.
Evet, iki akşam kaldık. Şimdi de evimize gideceğiz. Çünkü yarın pazartesi okullar başlıyor. Mustafa'nın ablasıyla abisi okula gittiği için biz de evimize gidiyoruz. Değil mi anneciğim?
Yani yarın benim okulum mu var?
Evet, otobüsümüz geliyor anneciğim. Şimdi gidelim otobüse binelim.
Ve arkadaşlar biz durak otobüsten indik, babamı bekliyoruz.
Evet, biz otobüsten indik. Şimdi de Mustafa'nın babası gelip bizi alacak ve evimize gideceğiz.
Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bay bay.